Türkiye açısından çok geç kalınmış bir şey oldu. Çok mutlu olduk biz P K K'nın silah bırakma, devletimizin çağrısına de, P K K'nın da silah bırakmasına çok mutlu olduk bizler.
Terörsüz bir Türkiye nasıl olur sizce? Yani bundan sonraki süreç.
Te, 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 terörsüz bir Türkiye inşallah dünyada lider ülke olur.
İlerleyen süreçte Abdullah Öcalan, terörist başı Abdullah Öcalan içeriden çıkar mı?
Çıkar. Bence çıkar.
Bence çıkar tabii.
Bence çıkmaz.
Çıkar.
Zaten onun için bıraktı, şey yaptılar.
Yok, bence çıkarmazlar. Çıkarırlarsa küserim.
Çıkması gerekir ya.
Yok abi, niye çıksın ya katili katili.
Bıraktıktan, bıraktıktan sonra bir daha kimse
Öyle değil ama
Yok abi.
ölmez.
artık Kürdü, Kürdü Türk'ü kardeş oldu.
Yok, tamam, o, onun ora... Ben Müslüman Kürdü de severim, Müslüman Türk'ü de. Müslüman olmayanı sevmem. O kadar basit.
Peki terörsüz bir Türkiye, siz benden daha iyi bilirsiniz. Terörsüz bir
Terörsüz Türkiye en güzel. Oraya giden ne kadar para vardı? O oraya askeriyeni harcadığı, teröre harcadığı parayı Doğu'ya yatırım yapsalardı şimdi Doğu aynı Batı gibi olurdu. Olmaz mıydı sizce? Olurdu değil mi? Evet.
Sizce efendim nasıl olur terörsüz bir Türkiye?
Bence iyi olur. Bence iyi olur.
Çok güzel olur.
Terörist. Senin Türkiye'yi bütün yıkmaya uğraştılar ama beceremediler. Helal olsun o Tayyip'e. Ben öyle görüyorum.
Evet.
İyi, iyi oldu ya.
Ya hem,
Her, her açıdan iyi yani.
hem Türk anası hem Kürt anası niye ağlasın? Yazık değil mi? İkisi de anne. Ayrı gözyaşı ayrı ayrı mı akıyor gözyaşları? Hayır. Onun da ciğeri yanıyor, onun da. Niye o doğudaki o genç çocukları götürüyorlar da niye kendine burada bir şeyler hazırlamasın, kendini geleceğini şey yapmasın? Yazık değil mi?
P K K'nın Türkiye maliyeti iki trilyon dolar. Ondan kurtardık. Çok güzel oldu. İnşallah güzel yıllar bizi bekliyor.
Ee, P K K
Ömrümüz P K K kavgasıyla geçti ve mutlaka iyi olacaktır.
Bildiğiniz üzere silah bırakma çağrısı P K K tarafından dün kabul edildi.
Evet.
Dün itibariyle terörsüz bir Türkiye'ye ilk adım atıldı.
İnşallah, inşallah.
Neler söyleyeceksiniz? Türkiye yıllardır terörle mücadele eden bir ülkeydi.
Aynen, ben de çok isterim silah bırakmalarını da Allah'a da aslı olarak bırakırlar. Bundan sonra huzurlu bir yaşam sürer bütün Türk millet olarak. Hepimiz mutlu oluruz yani, inşallah bırakırlar. Ben başka da bir şey demiyorum.
Vallahi ne diyelim kızım, hayırlısı olsun. İnşallah dediği gibi arkasından bir şey çıkmaz. Terörsüz uyanırız. Her zaman çocuklarımız şehit oluyordu başka illerde, tabutlar bayrağı sarılı. Yani inanın çok zor bir durumda ama ne kadar nasıl olacak, nasıl geçer olacak, gerçekçi mi? Beklemek lazım, görmek lazım.
Nasıl oluyorsa bu şehit anneleri, şehit babaları o güzelim evlatlarının acısını kalbine gömerek, tamam mı? Efendime söyleyeyim, bir ses çıkarmıyorlar. Ama bir yandan da iyi oluyor. Niye? Çünkü bütçemiz hep ona gidiyordu. Olduğu gibi yani gücümüzle, varımızla, yoğumuzla yani mücadele ediyorduk. Askerimiz dağda, taşta, bayırda, ben ne bileyim karda, fırtınada olmadık mücadeleyi veriyordu. Buna da üzülüyorduk yani. Çünkü bunlar kolay bir mesele değil yani. Bunlar hep bütçeyle olan şeyler. Tamam mı?
Peki şöyle bir soru sorayım. Dün Selahattin Demirtaş kendisi içeride biliyorsunuz ki hayırlı olsun dedi. Abdullah Öcalan da bir bildiri okumuştu. Silah bırakın çağrısı yapmıştı.
Şimdi
Ee, terörist başı Abdullah Öcalan içeriden çıkar mı sizce?
vallahi çıkar mı çıkmaz mı, çıkmaz mı onu devlet bilir. Bu kadar suç işlemiş, dünyaya mal olmuş bir insanı eğer ki çıkarırlarsa İmamoğlu'nu niye çıkarmıyorlar? He? Neyi var? <coughs> Hangi konuda Türkiye'ye karşı çıktı? Hangi konuda devletine karşı çıktı? He? Bunu soruyorum.
P K K kendiliğinden silah bırakmadı. P K K silah bırakmaya zorlandı. Türkiye'nin yerli silahlarıyla, İHA'larıyla, SİHA'larıyla, bu devletin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt dışındaki gerçekten başarılı operasyonlarıyla, hatta örnekler verebilirim. Paris'te öldürülen Sakine Cansız ve iki tane P K K'lı, e, isim vermeyeyim, onu öldüren eleman da bizim Sivaslıydı. İsmini vermeyeyim, önemli değil. Ali Haydar Gaytan denen P K K'nın alçak namussuzluğunu geberttiler. Yani bu devletin istihbaratı, Allah razı olsun. Bu devletin yerli İHA'ları, SİHA'ları, yani bir zamanlar İsrail'den şey beklediğimiz, medet beklediğimiz o heronlar değil. Yerli yapılan silahlarla P K K diz çöktürüldü. Son aşamaya geldi. P K K son aşamaya geldi. Yurt içinde devletin, bu devletin yurt içerisinde tespit ettiği kadarıyla yirmi beş otuz tane elemanı terörist, diğerleri Kandil'de, Kuzey Irak'ta, şurada burada, ama tıkılı kaldılar bunlar. Orada tıkılı kaldılar. Eskiden on tane, on beş tane, yirmi tane şehit geldiği dönemler oluyordu. Şu an olmadı. Niye olmadı? Olmamasının sebebini de söyleyeyim. Yerli helikopterlerimiz, yerli SİHA'larımız, yerli İHA'larımız. Bunlar, bunlar, bunlar gerçekten büyük operasyonlar yapıldı. Bunlar Bunlar gerçekten büyük operasyonlar. Bir zamanlar Mehmetçik ana şeyi doğurur, Sikorsky doğuramaz. Mehmetçik anneler asker doğurur ama Sikorsky doğuramaz diye bu milletin vergisiyle, bu milletin vergisiyle başta duran bir takım apoletli generaller, generaller maalesef helikopter göndermiyorlardı. Helikopter göndermiyorlardı. O generaller, o generaller de o Mehmetçiğe göndermedikleri helikopterle Artvin'de pikniğe gittiler. İsim de belirteyim. Hasan Iğsız, Orgeneral Hasan Iğsız ailesiyle birlikte Artvin'e pikniğe gitti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin helikopteriyle. İsteyene de resmini de gösteririm. Belgelerim de ben kafadan atmıyorum. Ha şuna gelelim. Abdullah Öcalan'ı gönül isterdi ki iki tane bence seçenek vardı. Ya o zamanlar o alçağı Türkiye içeri sokmayacaktı, sokmayacaktı ya da gelir gelmez asacaktık. İdam vardı. Ama maalesef Amerikan derin devletiyle bin dokuz yüz doksan dokuzda bizdeki bizdeki devlet arasında yapılan anlaşmaya göre maalesef ki maalesef Öcalan'ın asılmaması şartıyla bu ülkeye Öcalan verildi. Abdullah Öcalan on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda bu ülkeye getirildi. yirmi bir Mart, yirmi bir Mart iyi dinleyin. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda otuz beş gün sonra Pensilvanya papazı Amerika'ya gitti. Amerikan derin devleti onu korudu. Abdullah Öcalan da burada asılmaması şartıyla örgüte istediği talimatları verdi. Her türlü alçaklığı yaptı, her türlü namussuzluğu yaptı. Ben bir hafta evvel Güneydoğu'daydım. Urfa, Mardin, Diyarbakır turla gezdim. Dört gün evvel Erzincan'dan öte gidemiyorduk oralara. Şu an bak her tarafa gidiyoruz. Her yerde geziyoruz. Ben diyorum ki başta Öcalan'ın getirilmesi hataydı. Getirildiyse idam vardı. Askeri mahkeme Turgut Okyay, hakimin adına kadar söyleyeyim. Ben yalan söylemem. Söylediğim her şeyi de ben iddia ederim. Çünkü birileri bir takım cahiller kaldırır bir dava açmaya kalkarlar. Sen yalan konuşuyorsun diye zor durumda kalırım. Askeri mahkeme hakim Turgut Okyay o zamanlar Abdullah Öcalan İmralı'da yargılandığı zaman idam kararını verdi. Ama o günkü Ecevit hükümeti maalesef koalisyon hükümetiydi. İdam çıkan idam kararını Başbakanlığın Başbakanlığın kasasında beklettiler. Başbakanlığın masasında beklettiler. İdam kararı maalesef onaylanmadı. Şu an istesek de biz o alçağı asamayız. Niye asamayız? Türk Ceza Kanunu'na göre altmış beş yaşın üzerindeki kişi isterse devletin cumhurbaşkanını öldürsün, asma yoktur. Zaten idam yok. İdam olsa bile asamazsın.
Yani şudur, her ne olursa olsun, ha bu devlet boş değil, bu devlet öyle birilerinin zannettiği gibi yüz yıllık devlet değil. dokuz yüz elli senelik, bin yıllık Selçuklu'dan bu zamana kadar sadece Osmanlı'da altı yüz yirmi beş yıllık bir devlet geleneğimiz var. Bu devlet sahada takip edecek. Gerçekten silah bırakıyorlar mı? Bırakmıyorlar mı? Kimler bu işin körüklenmesini yeniden istiyor? Kimler yeniden bu işin alevlenmesini istiyor? Yani bu devlet sahada bu olayı boş bırakmaz. İnşallah Allah'ın izniyle de inşallah bu iş bitecek. Bu iş bitecek.
Size de sorayım o zaman.
Ben de aynısını diyorum çünkü niye biliyor musun?
Şöyle sorayım size de.
Artık Kürt, Kürt halkı da yani uyandı ki İsrail'in uşağının olduğunu bildiler yani. Onun için bundan sonra iyiye gider inşallah.
Dün de Diyarbakır'da kutlamalar yapıldı. Halaylar çekildi sırf böyle.
Ne güzel işte, çok güzel.
Güzel bir şey.
Böyle çalışmalar yapıldı. Mutlu oldu insanlar.
Ya onda, onlar bizim yıllardır savaşta da, Kurtuluş Savaşı'nda olsun, ta Selçuklu'dan beri, Selahattin Eyyubi'den beri bizim yabancı değil ki bunlar.
Tabii.
Bunlar bizimle şehit vermiş, kan dökmüş insanlar.
Selahattin Eyyubi de Kürttü, İdris Bitlisi de Kürttü.
Selahattin yani bunları şey yapmak lazım yani örnek ya cahiller gitti bilmeden şimdi İsrail'in uşağı olduğunu bilince onlar da geri döndü.
Yani doğru.
Amerika'da sırtının üstüne bıraktı onları şu anda. İnşallah iyiye gider. Yapabileceğim bir şey mi?
Sizce efendim?
Ben şöyle düşünüyorum. Bu vatana, bu ülkeye hiç kimsenin gücü yetmemiştir. Kimse kalkışıp da Amerika'nın teşvikiyle, Siyonizmin teşvikiyle Güneydoğu'yu bölecek, falan yeri şöyle yapacak. Asla bunlar olmasa mümkün değildir. Anladın mı? Bundan önceki, bu hükümetten önceki generaller arkadaşın söylediği gibi düğüne gittiler, düğüne karakollarımızı P K K eşkıyası bastı beş yüz kişiyle. O gece onların gittikleri gün. Telefon ettiler, kimse yardıma gelmedi. O küçük köyler, sınır köyler telefon ettiler, bizi eşkıya bastı, yetişin değil. Kimse gelmedi. A'dan Z'ye bütün vatandaşlarımızı öldürdüler. Ama Allah bundan razı olsun. Bu insanlardan razı olsun. Bak bugünkü arkadaş anlattı ya, teknolojide nereye geldik? Kafasını çıkardı mıydı tam herkesten görüyorlardı. Adam yapacak bir şey kalmadı.
Dağlıca Karakolu geçmişte defalarca basıldı. Dağlıca Karakolu defalarca basıldı. Niye basıldı? Çünkü iki tane tuğlanın tuttuğu bir karakoldu.
Arkadaş
Şimdi kalekol oldu. Güneydoğu'ya ben gittim, gezdim. Şey, gittiğim şehirlerin etrafındaki o askeri bölgeleri de gördüm. Uzaktan dağların, tepelerin başarısı, başında. Yani derme çatma gecekondu gibi bir karakol yoktur. Beton bloklarla, özel kameralarla korunan, özel şeylerle, e, silahlarla korunan kalekollar var. Ben şimdi soruyorum. Bundan P K K'nın ilk silahlı eylemi seksen dörtte askeri ilk şehit etmesi seksen dördün Ağustos'un on beşiydi. Bu devlet seksen dördün Ağustos'un on beşinden iki binli yıllara kadar, iki binli yıllara kadar bu karakollarda, bu Askerler tuğladan yapılan karakollarda şehitler verilince basit bir keleş mermisiyle o karakol delik deşik olduğu zaman bunun hesabını niye kimse sormadı da şimdi birileri çıkmış diyor ki vay efendim P K K silah bırakıyor ama ne olacak? Ya bıraksın, bitsin artık bu kan, bu gözyaşı bitsin. Devlet vatandaşını kazanmak zorunda. Ha burada teröristle tabii ki masum vatandaşı ayrı tutmak lazım. Vatan hainiyle normal vatandaşı ayrı tutmak lazım. Herkese aynı bir kefeye korsan bu terör bitmez. Bu terör bitmez. Terörle uğraşmanın sadece şeyi silahlı değildir. Psikolojik olarak da, psikolojik harple de terörle uğraşılır. Yani sen vatandaşını kazanırsan, ne kadar kazanırsan, cahil bırakmazsan, bu ülkenin birliğini, beraberliğini, vatandaşına dinini, imanını anlatırsan o vatandaş askerine, polisine, öğretmenine kurşun sıkmaz. P K K en fazla kimleri öldürüyordu? Öğretmeni şehit ediyordu. Niye? Kimse bilinçlenmesin, dağa, dağa gelsin. İşte atıyorum mühendis olmasın, atıyorum doktor olmasın, atıyorum bilmem memur olmasın ya P K K bunları kandırsın, bunlar dağda bu ülkenin askerine, polisine kurşun sıksın diye. İmamı öldürüyordu. Niye? Kaç tane imam devletin P K K'nın yanında yer almış? Kaç tane imam demiş ki P K K'ya sen ateş et diye. Asla hiçbir imam, hiçbir dindar insan P K K'yı desteklemez. P K K'yı destekleyen grup Marksist, Leninist, dinsiz, donsuz gruplardır.
İlk Bahçeli'den başladı. Artık bu devam eder. Önemli olan o suçluları nasıl yargılanacak? Önemli olan o. Şimdi şeyde hani bir sürü gazi şehit varken o şehitlerin şeyi sonuçtaki katilleri ne olacak? Değil mi?
Yani silah bırakıldı. Sizce silah bırakma çağrısını kabul de ettiler açıkçası.
Şimdi silah bırakıldı, bir de silah bırakılmanın o da tam netleşmedi. Silah nereye bıraktılar? Yoksa Suriye'den mi bırakacaklar? Yoksa Irak'tan mı bırakacaklar? Mesela Türkiye'de gelip de buradaki askeriye mi teslim ediyor? Mesela orada.
Peki Abdullah Öcalan, terörist başı Abdullah Öcalan demek istiyorum ben. İçeride kendisi. Sizce dışarıya çıkar mı?
Bunu şimdi ilk etapta değil ama sonra sonra insanlar alıştıra alıştıra ondan sonra da dışarı çıkarırlar. Onu da çıkarırlar. Merak etme. Umut hakkı verecekler ya. Ondan sonra derler ki hatta güzel bir de ona köşk yapar, mütevazi köşk hayatında tutar şey der. Dışarıda yaşar.